Herkese hayırlı günler. 24 Haziran Salı günü güzel, keyifli bir gün. Biraz nefes aldık. Hem dünya nefes aldı hem biz nefes aldık. Borsada güzel bir yükseliş var. Bitcoin tarafında güzel bir yükseliş var. ABD vadelilerinde global taraf iyi. Altın tarafı gevşiyor. Özellikle savaş boyunca altın neden yükselmiyor diye soran insanlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalıştık ve savaş ne kadar kuvvetli olursa olsun altın fiyatlarının 3450 dolarları geçmediğini gördük. Son 2-3 gündür gerçekten piyasayı çok doğru okuduk. Televizyondan izleyip bombalamalarda panik olmadık. Burada özellikle her öğlen bu canlı yayınları arkadaşlar çok kıymetli, çok değerli. Çünkü Türkiye'de gerçekten yapılmayan bir şey. Piapiri'nin katkılarıyla biliyorsunuz yapılıyor. Bu savaş ortamı boyunca hep ne söyledik? Bakın dedik, altın yukarı gitmiyor. 3450 doları kırarsa alarma geçeriz. Onun haricinde piyasa tepki vermiyor. Petrol fiyatları için ne konuştuk? Çok hızlı yukarı gitti. Burada en ufak bir haber akışıyla petrolde çok ciddi geri çekilmeler görebiliriz. Ve bunun da dün çıktığımız videoda özellikle bu son dönemde savaş ortamında çok düşen havacılık sektöründe Türk Hava Yolları, Pegasus gibi şirketlerde petrolün düşmesiyle beraber çok ciddi yukarı tepkiler olabileceğinden bahsettik. Bugün havacılık sektörü %8, %9'ları gördü. Petrol %9 düştü. Yani yanılabilir miyiz? Yanılabiliriz tabii ki ama burada önemli olan şey niyet. Hani şimdi mesela chatte okurken bakıyorum arkadaşlar diyor ki işte hocam işte İsrail, İran gene çatışma başladı, ateşkesi bozdular. Arkadaşlar ateşkesi ne kadar bozarlarsa bozsunlar bu zaten bir tiyatro gibi bir şeydi. Zaten piyasa bundan korksaydı ve çekinseydi altın fiyatları 3450 doları, 3500 doları direkt geçer, yarar giderdi. Petrol fiyatları 82-83 dolara giderdi. Bakın hep oradan yakaladık. Dedi ki bak piyasa bunu çok önemsemiyor. Ha, bir saat sonra ne olur bilemiyorum ama şu anda gelinen noktada da gene pozisyon açarken çok dikkat etmek lazım. Niye? Şimdi borsalarda %3,5, %4'lük bir yükseliş oldu. Bitcoin tarafında güzel bir yükseliş oldu. ABD vadelerinde iyi bir yükseliş oldu. Petrolde iyi bir geri çekilme. Yani çok volatilite çok yüksek. Dolayısıyla burada petrolde bir tepki çıkışı olabilir. Yani haber akışsız da olabilir. Bir habere bağlı da çünkü çok düştü. Amerika vadelilerde bir kar satışları görebiliriz. Türkiye borsası şu anda %3,5, %4 zaten gün içi kar satışı geldi. Şimdi göstereceğim. Gün sonuna doğru bu seviyelerde buradan da biraz tepki yaparak kapatırsak olumluluğu yarına da taşıyabiliriz. Ve dolayısıyla Türkiye borsası da birazcık nefes almış olur. Petrol fiyatlarında dün başlayan çok sert bir satış bugün de devamı geldi ve hareket neredeyse başladığı yere geldi. Şimdi dolayısıyla bu seviyelerde petrol fiyatlarında bir dengelenme, petrol fiyatlarında bir tepki çok normal ve çok doğal. Zaten burada 66, bakın 66-60'ı kırıp hareket başlamıştı. Tepki verdiği yer tam da daha önceki direnci destek yapıp şu anda biraz tepki var. Bu tepki 20 günlük ortalama olan 70-60'lara kadar olabilir mi? Olabilir. Bakın zaten 77 dolardan düşüyoruz ve hani burada grafiğin biraz tepki vermeye başlaması çok normal. 66-60 önemli bir dirençti, destek oluyor artık. Dolayısıyla petrol fiyatlarında buralarda bir dengelenme arkadaşlar olacaktır. Altın fiyatlarına baktığımız zaman bütün savaş boyunca 3450 doların üzerine gidemedi. 3450 doların üzerine gidemediği gibi de dün de zaten satış baskısı geldi ve altın fiyatlarında şuradaki 3000 dolardan olan çıkış trendinin yavaş yavaş altına geliyoruz 1. 20 günlük ortalamanın altına geliyoruz 2. Dolayısıyla altın fiyatlarındaki düzeltme sürecine dikkat etmek lazım. Bu süreç biraz daha devam edebilir. Özellikle bu barış süreci oturursa, altında kısa vade çok büyük beklentiler olmadığı için ve piyasa şunu gördüğü için, yani kardeşim İsrail-İran savaşı çıktı, neredeyse 3. Dünya Savaşı çıkar mı diyorduk. Buna rağmen altın 3450 dolar ve 3500 dolar all time high'ını kıramadı. Dolayısıyla piyasa şunun da farkında. Ya artık altın fiyatları, ki bunu biz bir haftadır söylüyoruz. Altın fiyatları artık bir doyum noktasına geldi. O yüzden altın yerine size bir haftadır da söylediğimiz gibi mevduat faizi tarafında beklemekte fayda var. Zaten bugün gram altın tarafında da geri çekilmeler var. Doların geri çekilmesiyle beraber. Dolayısıyla altında yeni alım yaparken biraz daha temkinli, dikkatli olmakta fayda var. Gaza gelmemekte fayda var. Özellikle S&P tarafı ve Nasdaq tarafı. Amerika vadelileri gayet iyi. Gördüğünüz gibi dün zaten petrol fiyatlarındaki geri çekilmeyle beraber S&P 6070 direncini kırdı ki S&P'de de burada bütün savaş boyunca hep şunu konuşmuştuk. 5960-5920 bölgesi kırılmadığı sürece sakin olalım. Piyasalar olumsuzu fiyatlamıyor demiştik. Nitekim ABD piyasaları da 6070'i kırıp 6150'lere doğru reaksiyon verdi. 6160 ne? S&P için all time high. Dolayısıyla 6160 seviyesi çok önemli olacak. Öbür taraftan Nasdaq geliyor. Nasdaq'ta da all time high 22.385'ler deneniyor bugün. Nasdaq tarafı da gayet olumlu. Öbür taraftan Bitcoin piyasasına bakıyoruz. Bitcoin tarafında da özellikle savaşın ilk başladığında 97.800'lere kadar inen Bitcoin'in bu seviyelerden çok iyi toparlandığını görüyoruz. Ve Bitcoin tarafı da en azından dışarıdaki piyasalarla beraber, borsalarla beraber güzel bir reaksiyon verdi. Ama Bitcoin tarafında şu düşüş, yani şu düzeltme trendinin devam ettiğini unutmayalım. Bunu da izleyeceğiz. Şimdi gelelim Türkiye tarafına. Türkiye tarafında gayet olumlu, gapli bir açılış ki bu arada buradaki hareketin en büyük öncüsü Türk Hava Yolları ve Pegasus oldu. Bunlar %8, %9'a varan getiriler sağladı. Burada özellikle bununla ilgili dünkü canlı yayında konuşmuştuk. Piapiri'nin YouTube kanalına da direktman uyarıyorum, altın tuzak, borsada savaş, Türk Hava Yolları, Pegasus. Direktman bu konuyu ele alarak bir video çekmiş ve orada petrol fiyatlarında olası bir geri çekilmede havacılık sektörünün çok ciddi bir reaksiyon verebileceğini, bu hisselerde özellikle orta vadeli gözünüz üzerinde olsun. Çünkü hani bizim Türk Hava Yolu alın, Pegasus alın, işte onu yapın, bunu yapın gibi bir şey dememiz mümkün değil. Başka kanallar yapıyor, insanlar yapıyor. O onların etik görüşü. Benim 25 yıllık meslek hayatımda ben sadece şunu biliyorum. Hiç kimse piyasaları bilemez. Buna biz de dahiliz. Ama rasyonel analizler, mantıklı analizler yapılabilir. Çıkarımlar yapabilir. Her alınan pozisyonun bir riski vardır. Ve hayatta ne kadar risk alırsınız o kadar para kazanırsınız. Siz çabuk zengin olmayı değil, aile birikiminizi doğru değerlendirmeyi öğreneceksiniz önce. Portföyünüzü her zaman dengeli dağıtacaksınız. Her zaman A senaryosu, B senaryosu, yani iyi senaryo olursa borsam var. Kötü senaryo olursa işte altınım var, dolarım var. Bir balans kuracaksınız. Borsa önümüzdeki dönem çok büyük fırsatlar barındıracak. Evet, önünde aşamalar var mı? Riskler var mı? Evet var. Ama zaten bu riskler olduğu için fiyatlar da yarı seviyeye geldi dolar bazında. Bugün birçok hisseye baktığınız zaman hisselerin çoğu 1-1,5 yıl içerisinde dolar bazında yarı yarıya düştü. Şimdi kimisi bunu ya borsa çok kötü ya der. Kimisi de Aa ulan fiyatlar güzel yere geldi, burada önümüzdeki dönem fırsatlar olabilir deyip gözünü çevirir. İşte akıllı adamla kaybeden adam arasındaki fark da budur. Kaybeden adam en tepeden mal aldığı için 2 sene önce parasını yarıya indirir. Trend döndüğü zaman ya dur ya ben satayım çıkayım demediği için parasını yarıya düşürür. Yani arkadaşlar lütfen aile birikiminizi lütfen doğru değerlendirin. Bakın bu arada Piapiri'de fonlar var. Piapiri'de portföy yönetimi var. Biliyorsunuz Piapiri ünlünün bir markası. Yani ünlü bugün Türkiye'deki en iyi 3 tane 5 tane aracı kurumdan bir tanesi. Piapiri'nin uygulamasından hem Tefas'taki fonları alabilirsiniz hem de ünlünün portföy yönetimiyle görüşmek isterseniz arkadaşlar orada yardımcı olur. Profesyonellere de bırakabilirsiniz. Ya ben işte atıyorum ünlünün altın fonunu alayım veya işte ünlünün yurt dışı hisse senedi fonunu alayım. Ama konjonktürü takip edeceksin. Konjonktürü sen takip edeceksin. Ne olduğunu bileceksin. Profesyoneller tabii ki bu işi daha iyi yapıyorlar. Bizim gibi insanlar. Ama hani onların da yanılma payı yok mu? Tabii ki var. Hani ben profesyonellere bıraktım, Tefas'tan fon aldım. Bak işte Tefas'tan hisse senedi fon alan insanlar son bir yılda zarar ettiler. Yani fonlar da zarar edebiliyor. Sonuçta piyasa bu. Şimdi şöyle öncelikle İMKB 30'u bir inceleyelim. Şu anda gördüğünüz gibi eksi olan iki tane yer var. Biri Aselsan, birisi de Tüpraş. Niye? Savaşın genelde savaşı satın alan hisse Aselsan'dır. Savaşla ilgili bir barış haberi çıkınca Aselsan'da bir satış geldi. Zaten bakın şöyle bir düşüş kanal trendimiz vardı. Bugün Aselsan'a şöyle bir bakalım. Bank of America'nın satışı var. Savaş ortamı bertaraf olmaya devam ederse şu baskı trendini bir izlemeye dikkat etmek lazım. Tüpraş'ta geri çekilme var. Tüpraş geçen haftadan beri çok güzel para kazandırdı. Özellikle biz de yayınlarımızda Tüpraş'ın şurada 133.30'ların üzerine çıkmasıyla beraber ve petrol fiyatlarındaki yükselişi satın alan Tüpraş, petrol fiyatları gevşeyince haklı olarak da tabii satış yedi. Geçen gün yaptığımız analizlerde Tüpraş için verdiğimiz önemli direnç noktası neresiydi? 151.60'lar. Bakın gördünüz mü? Bu bölge. Tam dün buraya kadar yükseldi ama akşamleyin petrol fiyatlarındaki düzeltmeyle beraber Tüpraş'ta da gepli aşağı bir açılış. Tüpraş'ta önümüzdeki günlerde 133.30 ve şuradaki önemli bir önceki zirve olan 135.75'ler diyelim. 20 günlük ortalama aynı zamanda 135.75'lere kadar düzeltme kabul edilebilir. Buralardan gelecek tepkileri bakalım, tepki gelecek mi göreceğiz. Diğer tahtalara baktığınız zaman genel itibariyle %4'lük çıkışlar var.
Pegasus'ta %8'lik çıkış var havacılık sektöründe. Türk Hava Yolları'nda %6'lık çıkış var. Emlak GYO'da %6'lık çıkış var. Bankalar fena değil, %3'lerde. Dolayısıyla genel itibariyle bir tane de bankaya bakalım ama önce İMKB 100'ün bir seans içi grafiğine bakalım. 15 dakikalıklarına. Bakın önemli direnç bölgemiz neresiydi? Bakın 9424 gördünüz mü? Sabahleyin nereden satış gelmiş? Buradan. Gün içi düzeltmesini yaptı. Nerede? Daha önceki zirve olan 9300'de. Şimdi önümüzdeki 2-3 saat 9300 üzerinde kapanışlar gayet güzel. Yani hani burada tekrardan bir gevşeme gelse de çok önemli değil. 9300 üstü kapanışlar kabulümüz. Yarın tekrardan piyasanın olumlu açılmasına sebep olur. 9424 kısa vade önemli bir direnç. Orayı aştığımızda karşımıza çıkacak bölge 9515 ve 9550 bandı. Bu band bizim için kritik bir band olacak. Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Lütfen öğleden sonraki seansa dikkat edin. Eğer bugün böyle bile kapamayı başarırsak yarın gene olumlu ve diri bir gün olacaktır. Bu olumluluk yarına da yansıyacaktır.
Piapiri, piyasanın piri.